Adam akıllı şeyler ver ya. Carl verdi abi, Carl ne ya? Bütün süper enderleri tek tek veriyor ya. Abi 3 tane kaldı. Oo, Leon çıktı lan. Oha! Leon çıktı lo. Oha! Sen ciddi olamazsın. Bir dakika. Abi çocuğa Leon çıkarttım, Leon. Yuh! Çocuğa Leon çıkarttım lan. Çocuk ama Leon istemiyordu. Crow istiyordu. Oğlum. Lütfen bak arkadaşlar. Lütfen efsanevi çıkarınca tepkilere beni de koyarsanız sevinirim. Neyse. Leon çıkardım lan.
Dondu. Karakter daha diyecektim, Spike geldi ya. Abi süper ya. Abi efsanevi çıkardık ya. Hiç beklemiyordum yemin ederim ya, oha. Abi.
Nita. Aha. Oha. Crow geldi ya. Efsanevi geldi, inanamıyorum. Yani bu kadar çabuk inanamıyorum ben de. Efsanevi savaşçı geldi. Crow. Şimdi inanamıyorum yani.
A few moments later.
Neyse devam. Aha. Oha. Ne oluyor ya? <laughs> Şaka mı? Arkadaşlar inanamıyorum. 2 tane efsanevi geldi ya. Arkadaşlar ikinci efsanevi geldi. Bir günde 2 efsanevi çıkardım. İnanamıyorum.
1 minute 37 seconds later.
Dayı Poco, aha. Aha. Bir tane de Pam çıktı. İnanamıyorum ya. Arkadaşlar ben şu anda şoktayım yani.
Ay ben şok.
Bir tane büyük atsam yine. Leon'a 40 geldi. Aha. Leon'u. Aha. Aha vallahi geldi. Piper geldi. Arkadaşlar.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Supercell bizi sevmiyor. Karakter vermiyor yani.
Oo, kar geliyor. Kar geldi. Kar geldi. Oo, adamsın Supercell. Süpersin sen ya. Kar kazmasında bumerang gibi fırlatır. Süper saldırısında ise arabasıyla çılgınca dönüp etrafındaki düşmanlara zarar veriyor. Adamsın sen Supercell.
Veriyor karakter. Dynamite. İşte Tara veriyor be. Yemin ederim Tara veriyor be. Yes be. Arkadaşlar göstermiş gibi gösterdim sonunda. İşe yaradı bunların taktiği. Sonunda bir tane gizemli savaşçım oldu. Ve bu taktiği gösterenlere çok teşekkür ediyorum.
12 seconds later.
Mortis verdi, yemin ederim Mortis verdi. Abi bu ne?
Değil mi?
Ni san kaisu.
Allah! Vallahi buldum. Yine buldum. Oha! <laughs> Abi ben hile filanım ya gerçekten. Hileyim abi. <laughs> Oğlum hiç beklemediğim bir anda yine lak diye yapıştırdım. Bu nedir ya?
Bastık, bakıyoruz, 3 yazdı, güzel çıkma olasılığı var. Bir tane daha bastık. Hadi abi, ne olur ne olur Supercell. Oo, bu ne? Abi Crow çıktı. Crow çıktı. Lan Crow çıktı. Lan oha. Oha. Lan efsanevi çıktı. Lan <laughs> abi Crow çıktı.
Öyle geliyor abi bana. Abi bilmiyorum. Harbi mi diyorsun lan? Harbi mi diyorsun lan? Abi gençler böyle video yapanlar falan var. Efsane çıkınca tepki koyun bunu. Lan Rosa ararken Leon çıkardı. Abi dur özel bir şey yapayım da videolara. <laughs> Harbiden Supercell çok teşekkür ederim lan sana.
Ne diyor bu?
Boom.